Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Minecraft'ta devam ediyoruz. Ömer gerçekten yine beni ikna etti. Yakıt bu, giren bu. yedi tane camımız olacak herhalde.
Evet. Kömür niye toplamıyoruz? Maden bulmaya gidelim. Sen maden bulsana Fatih.
Tamam tamam.
Tamam,
Önce
Şuralara bir bakabilirim.
ben bir boş.
abi abi senin gel. Elma al, elma alsana, acıktım ben. He.
Arkada Yusuf Çınar.
Aa, bir tane koyun gördüm. Gidiyorum. Kaç tane yünüm var?
Eve girdim ben şu an.
Kaç tane yünüm var Fatih?
üç.
Tam artık dört.
Sandık sandığa koydum. dört mü?
Evet.
Oh tamam. Son.
Aa, bir tane daha koyun buldum.
Hadi iki tane mi?
Evet.
Yay! O zaman iki tane yatak yapabiliriz.
Son bir tane koyun. Son bir tane koyun. Son bir tane koyun.
O zaman iki tane yatak yapabiliriz.
Bir tane tavuk buldum. Hayır, iki tane buldum ama beş tane oluyor. İki tane yünüm var benim.
Ha.
Kaybolmuyor mu?
Bir tane daha lazım bize ya. Ya yün için altı tane yün, yün lazım yatak için de. Yün.
Sen ya, sen koyun ara ya. Bir şey değil mi? Yaprak topla. Yapraklar yakıt olarak da kullanılıyor. Yaprakları pişiririz.
Ha.
Hatta yenmiyor da onları yakıt olarak kullanırız. Ben öyle yapıyorum hep.
Ben e, odunları yakıt olarak kullanıyorum ya.
Yaprakları yakabiliriz. Ama yapraklar daha zahmetli. Hem bitmiyorlar.
Hı.
Kömüre de gerek yok. Bir sürü toprak.
Aha! Maden.
Nerede?
Hem de güvenli inebileceğimiz bir maden.
Neresi?
Bir dakika dur, geliyorum. Adamı görüyor musun?
Görmüyorum.
Bir dakika, biraz ilerledikçe görürsün.
Senin kaç tane yünün var?
Ha gördüm.
Heh.
Ömer gel.
Geliyor.
Güvenle inebileceğimiz bir maden buldum. Beni takip et.
Tamam. Birisi arayacak.
Lan içime girdin.
Alo.
He, ne oldu dedem?
Dede, telefon bizde.
He, nenen aşağıda ya.
Evet.
İyi hadi görüşürüz. Yukarıda mısın sen?
Evet.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi işler. Dedeme her zaman saygı duyacağım.
Burası.
Oha! Oha!
Fazla oha, ben oraya sen dedenin olsun alayım, oraya geleyim he.
Lan creeper var. Yürü.
Nerede?
Patlayacak.
Öldür onu.
Öldürdüm. Aa, demir buldum ben bu arada. Neredeydi? Beni koru.
Seni koruyacağım.
Ölmedi. Son vuruşu ben yaptım.
Heh, öldü. Bende sadece baklava var.
Bir sürü demir buldum. Demir topla Fatih.
Bir dakika. Demir mi?
Hı hı.
Göremiyorum ki. Allah!
<laughs>
Zırhlı! Zırhlı zırhlı.
Oğlum. Daha... Oo, üç kalbim var. Koş, koşmayacağım birazdan.
Benim bir kalbim var. Benim bir kalbim var.
Kaç, kaç Fatih kaç. Biz daha checkpoint almadık.
Hayır, hayır.
Biz daha checkpoint almadık.
Hayır. Hayır. Evet, biz daha checkpoint almadık. Biz daha checkpoint almadık.
Aa, demir var. Zombi geliyor. Ay, arkamda arkamda. Arkamdan birisi vurdu valla. Sende yemek mi var?
Ama ben elmaları bit... Ya ben yemeği niye yanına getirmedim? Bir sürü elma vardı buralarda.
Neyse yukarı yukarı yukarı.
Arkadaşlar çok kötü oldu bu.
Çık.
Aa, kömür.
Al onu. Ben çıkıyorum vallahi. Benim iki benim bir buçuk kalbim var.
Ama nasıl alacağım?
Benim bir tane kalbim var, bir tane de yarım.
Ya.
Yani bir buçuk yapıyor.
Ama alamam ki suyun altında. Kömür.
Alamazsın onu, alma alma, boş ver. Bende yaprak var, onları yakıt olarak kullanırım.
Sen sen yaprağı nereden bul?
Ben çıktım yukarı.
Arkadaşlar şu an oyunda başım çok dönüyor ya.
Neredeydi bizim ev?
Ben hatırlıyorum.
Neresi? Oo bak burada dağ varmış, çok güzel. Arı kovanı da var.
Ah.
Fatih arkandayım.
Ben eve gidiyorum.
Arkandayım.
Şuralardaydı ya.
Oo burada bir tane daha maden var.
Evet, evi buldum.
Koşamıyorum.
Ay, evde yemek vardı.
Ama bir şey değil mi? Bu açlık barı bir tamamen biterse canımız azalacak. Yemek sıkıntısını çözmemiz lazım artık.
Çiğ olsa da yersin artık.
Nereye koydun yünleri?
Şu sandığa.
Ocakta yemek yok mu? Bir dakika, bende bir sürü yemek var. Bunları pişir vallahi pişir.
Ben de pişireceğim.
Demirleri de.
Bende de
Evet, camlar pişmiş.
camlar pişmiş mi? Al o zaman.
Evet aldım. Demirler, demirleri de buraya koyayım.
Abi seni izlemedim.
Tamam, koyun etini de burada pişirelim.
Demirler de piş.
Oy, yünler nerede? Heh, buradayım.
Bana demiş.
İki tane elma var burada da.
Tamam tamam.
Tamam ye çabuk. Yemem lazım.
Elmaları ben topladım da.
Teşekkür ederim.
Oo, benim de yemem lazım biraz.
Nasıl? Canın iyi mi?
İyi benim.
Aa pişmiş. Demirler.
Ha, biftek, biftek.
Demirlerle ben yaparım.
Oh.
Fatih.
Kaç tane biftek var sende?
Bir tane kaldı.
Bende dört tane.
Bak.
Al. Bana doğru gel.
Bak.
Heh.
Bak Fatih.
Olur.
Yani bir sus. Ne?
Fatih. Demiş sana yap tamam mı?
Yapacağım oğlum zaten hepimize. Dört tane şeyimiz var. İkisinde de çapa yapacağım. Şaka şaka. Çalışma masamız buraya.
Bir bana da yap tamam mı?
Ben bir yere gidiyorum.
Oğlum sen gelmiyorsun ki. Kalkan yapacağım Fatih ben.
Tamam. Bir, iki, üç, dört. İki tane daha lazım ya.
Bir tane kalkan. Fatih gel.
Kemik yok mu ya sana?
Fatih gel.
Bir dakika dur, tamam gelirim ben.
Kalkan yapalım. Hayır gitme, bekle. Bu belki bir canavar gelir. Al şunu, ben de geleceğim.
Ben. Bana iki tane şey lazım ya.
Ne?
Ne onun adı?
Bak bu.
Deri lazım. Deri.
Geri mi?
Deri, evet deri.
Ben madene gidiyorum. Ama ye yemek yemem lazımmış benim.
Deri lazım, deri lazım.
Ben madene iniyorum.
Tamam madene insan. Yolumu kaybetmeyeceğim. Sadece dümdüz gideceğim.
Oo burada bir sürü demir var.
Onları topla topla. Demir zırh yaparız.
Ölebilirim bir tane ok gelse.
Ama benim amacım deri toplamak şu an. Kocaman bir... Ama bakır varmış ya.
Dibimde! Öldüm!
Öldürseydin onu.
Öldürecektim ama öldüremedim.
Kurt, la kurt lazım olur bize.
Canım çok azdı.
Bize
Bir dakika, ben madenin yanında mı doğdum? O bizim göz. Aa benim doğduğum yerde de birazcık maden var. Aa Yusuf hatırladın mı burayı?
Aa, biz buraya gelmiştik.
Yusuf'la bu dünyayı açtı.
bakayım.
Hani bir şeyi açmıştık ya. Yusuf'la biz buraya geldik.
Demek ki ben bilmiyorum. Tamam.
Ah. Fatih sen gelmemiştin.
Aa, hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Tamam. Creeper abi sakin sakin. Abi Creeper.
Nerede?
Creeper sensin. Tamam Creeper sensin. Allah! Gördün mü?
Evet öldün.
Neredeyim?
Gel gidelim.
Aa, bir dakika dur.
Kömür var. Abi orada kömür vardı.
Evet onları toplayacağım.
Hadi gel gidelim. Oo.
Bana la yardım et Ömer. Kömürleri toplayacağım.
Ne?
Kömür toplayalım.
Oğlum gittim bile ben tekneyim. Bekliyorum seni.
Tekneyi yanında mı tutuyorsun sen?
Hep beni beklemiyorsun abi.
Bekliyorum bak. Yalancı.
Ya kömür toplayacağım dedik. Başımıza gelmeye kalmadı. Tamam. Yukarı çıkacağım. Nerede? Lan yukarı nasıl çıktın lan sen?
Toprak var. Vereyim mi?
Ya yardım.
Tamam. Açalım toprak. Daha var. on dört tane.
Neredesin sen?
Oha. Bir çıktı.
Neyse bir dakika dur.
Veriyorum. Al.
Neredesin?
Arkanda toprak.
Hı.
Senin varlığın bu
Toprak mı?
Tekne kaybolmasın da.
kadar mı?
Benim vardırım.
Ay.
Sen
İki kalbim, iki kalbim, iki kalbim, iki kalbim.
Sen neredesin artık? Gölün orada mısın?
Ahmet ta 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 Ahmet.
Aa, bir tane koyun var. Hayır. Kurtunu öldürdü yavru. Salak, biz onu büyütüp belki gün alırdık. Öldürdüm.
Ha geliyorum bekle. Olay yerindeyim. Bekle geldim.
Ay. Oğlum öyle bilmeyeceğim ha. Gri koyun mu?
Ha?
Aa, beyaz koyun. Çabuk çabuk. Yatak için. Son koyun. Bir tane. Yes.
Ben bir tane koyun görmüştüm ya.
Fatih çekilir misin? Ben çekeyim.
Ha. Hadi.
Abi senin karakterin çok kötü. Senin karakterin varsın kendi değilsin.
Çünkü bende öyle gözükmüyor. Abi de öyle gözüküyor.
Hadi ya.
Daha çok yolumuz var. Çektim. Baltamın canı az. Evet.
Arkadaşlar.
Aa bak bizim maden burası.
Bakıyorum. Göremedim. Neyse hadi yürü.
Bak göstereyim.
Allah reklam girdi ya. İndim mi ben orada?
Tekneyi de sudan yiyeyim mi? Yiyeyim bari. Neyse eve yaklaştık. Ah yemen lazım. Fatih yemen lazım.
Bir dakika dur.
Fatih çabuk.
Reklam girdi. Reklam girdi.
Sudan çekeceksin yoksa. Geri çekiyorsun.
Ya hay ben siz reklamınızı. Uf ya, niye reklam diye bir şey var ya?
Evet ben diyorum.
Reklam girdi. Allah'ım.
Benim iki tane teknem var.
Allah belanızı vermesin mi?
<laughs> Kime diyorsun onu?
Şu reklamı şu reklamı üreten mala diyor.
Aa gittin.
Şu reklamı üreten mala diyorum.
Benim iki tane teknem var.
Hadi ya. Ya arkadaşlar görüşürüz, bay bay.